Kıvrak Kırmızı, Radyatör Kasabası'nın en hızlı, en popüler yarış arabasıydı. Parlak kırmızı boyası, yanlarındaki şimşek desenleri ve her zaman iddialı bir gülümsemesi vardı. Kıvrak Kırmızı her sabah erkenden kalkar, Radyatör Kasabası'nın etrafında antrenman yapmayı çok severdi. Bugün de güneşin ilk ışıklarıyla birlikte garajından çıktı. Amacı yüksek tepeye tırmanıp oradan tüm vadiyi izlemekti. Kıvrak Kırmızı yola koyuldu. Kanyonun virajlı yollarında hızla ilerledi. Kayalıkların arasından, kaktüslerin yanından geçti. Radyatör kasabasının sakinleri ona el sallıyordu. Yüksek tepenin eteklerine geldiğinde yokuşun ne kadar dik olduğunu fark etti. Ama Kıvrak Kırmızı bir yarış şampiyonu olduğu için pes etmedi. Gaz pedalına bastı ve hızla tırmanmaya başladı. Yokuşun ortalarına doğru Kıvrak Kırmızı'nın motorundan garip sesler gelmeye başladı. Pıt pıt pıt. Sonra bir anda tık diye bir ses duyuldu ve Kıvrak Kırmızı olduğu yerde durdu. Ne kadar gaz pedalına bassa da tekerlekleri dönmüyordu. Kıvrak Kırmızı yolda kalmıştı. "Eyvah!" diye bağırdı Kıvrak Kırmızı. "Ne yapacağım şimdi? Yüksek tepenin zirvesine nasıl çıkacağım?" Etrafına baktı, kimsecikler yoktu. Yalnız başına kalmıştı. Lastikleri biraz titremeye başladı. Tam o sırada uzaktan bir korna sesi duyuldu. Düt düt. Ses gittikçe yaklaşıyordu. Kıvrak Kırmızı merakla sesin geldiği yöne baktı. Gelen Radyatör Kasabası'nın en sevilen çekicisi Çekici Çekirdek'ti. Çekici Çekirdek Kıvrak Kırmızı'yı görünce hemen durdu. "Selam Kıvrak Kırmızı, ne oldu sana?" diye sordu şaşkın bir sesle. Kıvrak Kırmızı üzgün bir sesle "Yolda kaldım. Motorum çalışmıyor," dedi. Çekici Çekirdek, "Üzülme, ben sana yardım ederim," dedi. Çekici Çekirdek her zaman kasabanın yardımına koşmaya hazırdı. Hemen çekme halatını ve alet çantasını çıkardı. Çekici Çekirdek Kıvrak Kırmızı'nın motorunu incelemeye başladı. Birkaç dakika sonra "Sanırım sorun bujilerde," dedi. Aletlerini kullanarak bujileri değiştirdi. Sonra Kıvrak Kırmızı'ya "Şimdi dene bakalım," dedi. Kıvrak Kırmızı gaz pedalına bastı, motoru çalıştı. Hın hın. Kıvrak Kırmızı çok sevinmişti. "Çok teşekkür ederim Çekici Çekirdek," dedi. Çekici Çekirdek, "Önemli değil. Biz Radyatör kasabasında birbirimize yardım ederiz," dedi gülümseyerek. Tam o sırada başka bir korna sesi duyuldu. Bip bip. Gelen Radyatör kasabasının sevimli taksisi Sarı Rüzgar'dı. Sarı Rüzgar Kıvrak Kırmızı'yı ve Çekici Çekirdeği görünce durdu. "Ne oldu burada?" diye sordu neşeli bir sesle. Çekici Çekirdek, "Kıvrak Kırmızı yolda kalmıştı. Ben de ona yardım ettim," dedi.
Sarı Rüzgar, "Ben de yardım edebilirim," dedi. "Belki Kıvrak Kırmızı'yı tepeye kadar götürebilirim." Kıvrak Kırmızı çok heyecanlandı. "Gerçekten mi?" diye sordu. Sarı Rüzgar, "Elbette, minik makas ile birlikte daha hızlı gideriz," dedi. Minik makas Sarı Rüzgar'ın yanında her zaman hazır bekleyen küçük forklifiydi. Sarı Rüzgar Kıvrak Kırmızı'yı arkasına bağladı, Çekici Çekirdek de onlara eşlik etti. Üç araba birlikte yola koyuldular. Yokuşu kolayca tırmandılar. Sonunda yüksek tepenin zirvesine ulaştılar. Kıvrak Kırmızı tepeden tüm vadiyi izledi. Manzara muhteşemdi. Güneş gökyüzünde parlıyordu. Kaktüsler gururla dikiliyordu. Kıvrak Kırmızı çok mutlu olmuştu. Ve çok teşekkür ederim Çekici Çekirdek ve Sarı Rüzgar. Siz olmasaydınız bu güzel manzarayı göremezdim. Çekici Çekirdek ise her zaman yardıma hazırız dedi. Sarı Rüzgar, birlikte olmak çok güzel dedi. Üç araba o günden sonra çok iyi arkadaş oldular. Her gün birlikte gezdiler, maceralar yaşadılar. Kıvrak Kırmızı artık yolda kalsa bile yalnız olmadığını biliyordu. Çünkü yanlarında her zaman yardım edecek Radyatör Kasabası dostları vardı. Ve böylece Kıvrak Kırmızı'nın maceralı günü mutlu bir şekilde sona erdi. O günden sonra Kıvrak Kırmızı her zaman arkadaşlığı ve yardımlaşmanın önemini hatırladı. Ve tabii ki Radyatör Kasabası'nın en hızlı olmasının yanı sıra en iyi dostlara sahip olmanın da ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladı.